Ha?
Bize çekecek. Doktor.
Çeker, sen serum, serum verenler bir çeksin de.
Ha. Bu vaziyet artık.
Birlikte çekiyor.
Ha?
Biz, e, böyle ailecek çekiyor.
Ayrıca çekilsin de bir serum takanlar çek onu.
Fark etmez. Sen doktor. Önce o, ondan sonra
Ee,
çalışıyor mu hatta şu an? Çekiyor mu?
biraz.
Konuşmalar tamam.
Konuşmalar tamam.
Barış. Gelsene oğlum hadi gel. Gelelim hadi.
Gidelim.
Gel.
Hadi ya bunu bir tutalım yani diye.
Tamam. Gel. Buraya çıkacağım oraya buraya. Oradan çıktı gel.
Şeker amca nasılsın? İyisin? Teşekkür ederim. Evet doktor bey, Selim'in durumu nasıl?
Gayet iyi abi. Gayet.
İyi değil mi?
Yeni doktor bey.
Sonra
Bugün adam mı düşecektin Selim ya?
Hiç düşmanımız olma.
bugünlerde gerçekten e, gripten falan şudur budur çok fazla dikkat edin yani. Mümkün olduğu kadar dinlen falan.
Aklımızda da işte şey yapmıyoruz yani. Ee, bir de yani insan şey yapmıyor. Ne olur diyor insan.
Nerede çocuklar nerede sizin?
İcabında hani e, soğuk bir şey etmez diye düşün.
Hı.
Fakat insan diyor yani.
Sükut duruyorsunuz ya.
Oğlum niye var ya?
Geç abi sen yanına.
Bu kimin bu ufaklık?
Abi.
Ee.
Barış. <laughs> Lan bize
Geç abi sen yanına.
Ya senin ne oldu sana böyle?
Hastayız ya bak öyle.
Ne yapıyor? Ulan ne beter günün var ya.
Evet. Hastayız. Sen doktorun güzel bak değil mi?
Yaşa tabii bildiğin gibi.
Şu materyalini falan onu ayarladı ona göre.
Ya sen ayarlısız da.
He he. Ayarlamadır.
Niye söyledim ben ya?
Aşağı ceketini aç.
Vallahi söyledim ben ya.
Doğru, yoruldun abi.
Ceketini aç.
Baksana buradan çıkmış.
Hatta şey var. Ha burada koy. O şey salonda salonda şey var. Hatta oraya. Ha.
Doktor e, özellikle babamı e, şey yap.
Oldu.
Babamla ilgilenirsen daha iyi olur.
Böyle oluyor. Sen oynat istersen. Şunu şöyle hafif gevşetirsin.
Tamam.
Şöyle bak aşağı yukarı.
Evet. He, o.
Efendim. Ondan aşağı yukarı şeyi
Baba
He, he.
az sola çeviriyorsun.
Sola. He, doğru.
Aşağı yukarı oynatabiliyorsun. Ha.
<laughs> Barış Can'a bak. <laughs>
Kalkabilir miyim doktor biraz?
Yok kalkma abi sen bir oynama.
Ama e, ben şimdi bu burada kalkıp hafif şey yapsam olur mu? Bir şey olur mu? Ha? Doktor.
Yok yok olmaz.
Olmaz. Kalkalım, kalkayım biraz.
Yok iyi, sen pozisyonun gayet iyi yani. Çok iyi poz veriyorsun.
İyi de ama ben <laughs>
<laughs> Eskiden mi artistiyse ya? <laughs>
Bak şunda da ileri geri resmi.
doktor.
Şu dağ var ya.
Senin batırdın oluyor da bunu başka batıramaz bizi.
Şunu şunu. Doktor şunu tut.
Hı.
Ha.
Hı.
İleri geri yakınlaştırırsın, uzaklaştırırsın. Yukarı aşağı.
Hı.
Şey, şu şekilde.
Hı, dur.
Tamam.
Hı.
Böyle ayarlasın. Tam net görünüyor.
Hı.
Su ver su.
Selim Bey'e bir su.
Nasıl rahatladın biraz, açılıyor.
Su
Halsizliğin kırıklığın geçti.
Ha?
Halsizliğin kırıklığın geçti mi?
Her geçen, geçen defa biraz daha açılıyorum yani. Mesela filmi tüketmiyor.
Ha?
Filmi tüketmiyor, zor su hep çıkıyor.
Kimi? Bu çekilir mi buna?
Ha?
Üç saate çekmez. Üç saat.
Ne üç saat? Kaç kalktı ki?
Üç saat sürer.
Hanımı da çek doktor.
Çekiyorum abi.
Nasıl üç saat?
Üç saat sürer o film.
Üç saat mi oturacağım?
Ha?
Aferin.
Anam nerede? Yoktur ha.
Hayır, anaya dedim ki dedem gel.
<laughs> Şeker amcayı çek, şeker amca.
Selim'e bir şeyler sordu ha.
Hı?
<laughs>
E ya ne, ne söyleyeyim? Bu oyuna ben şeyden bir her şeyi söylemiş. Sen şey zaten doktorsun.
Evet. Nasıl işler, nasıl gidiyor Şeker dayı?
İşler iyidir bakalım.
Kızım.
Şeker dayı tam yerini bulmuştur lokantada oturuyor kasanın başında.
Babanın yanına geç. Geç oraya.
Geç geç geç, dede yana geç.
Dedemin yanında ha.
Kameraya bakmayın da şeye bakın.
Kameraya bakma, hiç, yani serbest ol, hiç yani burayla aranız olmasın. Yani daha şey çıkar. Git dede yanına, sarılın, dedenize sarılın bir.
Ha burada oturalım.
Ama senin romanların da var senin ha.
Tamam. Romanlara var, bazılarını da yaptılar ve şimdi şu bir şeyler kaldı işte.
Dur oğlum dur. Dur dur dur.
O kadar roman var ama hiçbirini okumuş değilim hatta ben.
La gitme. Dur burada dur.
Hiç.
Benim elimde dur. Dedenin yanında dur.
Kameraya bakmayın.
Evet.
Öyle sanki bir şey olmuyormuş gibi. Serbest olun yani.
Bak bak Emice'ye bak Emice'ye.
Gel.
Emice.
<laughs> En kral da şey veriyor Barış.
Gel hadi gel. Gel. Gel.
<laughs>
Gidin babanın yanına gidin şimdi. Bize oradan da
Kardeş. Gel buraya.
Gidin bakalım yanınıza.
Ha buraya çık. Çıkar oradan. Bunu çıkar oradan. Çıkar oradan. Gel. Gel ama gel.
Size hoca dün İngiliz orada rastladı bana. Gidiyordu.
Onlar bugün görüşürler dedi.
Dün görüşemezler, yetişemezler. Dün saat beşte falan ancak çıkarttılar Erzurum'a.
Ancak.
Evet, oluyormuş. <laughs> Evet,
Hı.
Vay. Aman. Aman.
Ana bana gelir de da öyle şey dedim de. Değil mi?
Sen karışık adamsın. Oo doktor tam ayarlamışsın ya. Vallahi.
<laughs>
Bunların bir şeyleri var. Pozları var. Çeşme başında. Yukarıda gariplerden.
Şu tutayım bak ben. Biraz çekim yapalım. Yok, e, anneniz falan nerede ya?
Ee, anam söyledim de güzellen de gel dedim de doktor.
Şişme falan yok değil mi kolunda?
Abi ben anlamıyorum.
Evet.
Anlamıyorum yani.
Ulan sen niye ayakta durdun oğlum?
Ana gelsene ya ana.
Efendim.
Gel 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 gel.
Gel böyle bir yanıma otur ana. Ha. Bir öp beni ana. Atla ayarla. Ha, biraz sonra.
Aman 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 kolunu kıvırdı.
Ha, ben de öpeyim ana seni. Ha.
Kolunu kıvırdı. <laughs>
Düz mü dursun doktor?
Düz dursun bir bakayım ben o davaya.
Peki oldu. Otur ana.
Sen abi lambayı ver bana. Şekerden yanına otur.
Öyle mi?
Tabii ya.
Hı, tamam.
Ha?
Valla sen dedenin önünü kesme. Sen de hala otur orada, yerde otur.
Ben anlamıyorum ki.
Otur oğlum otur.
Dedenin önünü kesme.
Güner de gelecekti Güner.
Ha?
Güner de geliyor.
E gelsin hepsi de.
Şeker dayı takılsana.
Ama böyle şey.
Ha?
Teyzeye takılsana diyor, daha çıksın buraya.
Orada otur.
Bu ebedi kalıyor. elli sene sonra gene şey et yani.
Olsun da şey.
Ya?
Tamam doktor. Olsun doktor.
Ha. <laughs>
Bu bütün konuşmalar gösterilir.
Hı?
Ama e, tabii zaten şey yapıyor, seyrediyor.
Gösterilecek.
Not kalacak yani haklı.
Kalacak.
Ha.
Güner nerede?
Güner de gelecek.
Hele sizin durumunuz çok iyidir.
Güner!
Ha bu vaziyette hele biz. Şakalaşın da.
Ha?
Allah Allah. Şakalaşın da.
Oğul gitme tamam mı?
Abiyle aram yok pek ya.
Yok canım ya. Şakalaşın.
Aramız yok.
Bir gençlikte olur bu işte, bir de ihtiyarlıkta.
<laughs> Yok ey güre yalan, yalan söylüyor.
İyidir.
<laughs>
Gel oğlum gel buraya gel. Gel.
Yani bu ana kadar iyi yaşadık. Hiçbir ayrı durmamış. Hep beraber. Yani şimdi bir şey.
Bundan sonra zaten ayrılacağınız yok da.
Şimdi de iyi. Yok ayrılmamız olmaz da.
Oğlum, oğlum hayır.
Evet.
Hani bu alimin durumundan işte biraz hani
Can sağ olsun yani.
Barış.
Onlar, onlar da dün gittim ben gördüm hepsini de.
Sağ olun. Gördüm, Eylül.
Yani göremedim.
Kıramadın halini de.
Yok.
Hani yine de Telurgi'den görüyor.
Yani çocukların durumu iyi yani. O eskiye nazaran belki böyle ezgi eziyet falan yokmuş.
Yani yok öyle öyle.
Hı.
Öyle.
Güner.
Ya o.
Benim de bir hastam var acaba mümkün biraz köyü. Çarpar annem var. Burada işte. Evet, bir ara gittiler, bir ara bak. İsterse yatıyor. Çünkü çok rahat.
Bu televizyondaki gösterir.
Ha.
Oturur.
Anam bugün ihtiyar
Yok ya.
Aynısı mı?
Anne ne konuştuysan <laughs> konuşuyor.
Bir de yatırsa
Aynısını seyrediyorsun gösteririz.
Yok ya.
Aynı televizyon. Konuşma, konuşma.
ki doktor bey bunun oynakları ağrıyor. Diyor o
Barış. Gitme oğlum, git.
Gene Telurgi'den gösteriyorlar filan.
Gel.
Gel öyle gitti. Ha.
Oradan, uzaktan.
Ha.
Ha, yakına bırakmak ister.
Yok. Ha böyle buradan da Selim'in yatağa kadar işte bir ara var.
E o kadar. Ha.
Arada askerler geziyor.
Asker, ha, aynı, aynı.
Selim'le gitmiştim ya.
Biz de gittik aynı. Hiçbir şey yaklaştırmasın.
Can sağ olsun, boş.
Canı sağ olsun ya, tabii. Ahırı çıkartmış biri olsa olmaz.
Artvin'den doksan beş kişi idamla şey ediyor.
doksan beş yapma ya.
Yok ya.
Hı.
Burada.
Artvin'den.
Ben gidemedim işte.
Ha?
Ben gidemedim ya.
doksan beş kişi idamla.
Yok ya. Hani bu, bu taraftan.
Yani Artvin'den işte, Artvin'den, Hopa'dan, Şavşat'tan, Ardanuç'tan.
He. Ha. Acaba buradan daha da zaten.
Aşağı yukarı yarısı Şavşat'tan.
Yok ya.
Ha.
Allah hamdolsun.
İşte çocuklar avukat tutuyor. On tane avukat geliyor şeyden.
Ha.
Selim Bey geçmiş olsun.
Avukat.
Sağ ol, sağ ol Hüseyin.
Buyurun hocam. Estağfurullah.